Ehliyet.fr Fransız trafik kurallarını öğrenmenize yardım edecektir. Bizimle ehliyet sınavının ilk adımlarını atacaksınız. Kolayca evinizden çıkmadan kod sınavına hazırlanıp sonra sınava katılabileceksiniz. Bunun için 3 adım gerekli. Sitemizde kayıt işlemlerini seçip aday numaranızı almanız gerekiyor. Daha önce bir sürücü kursuna yazıldıysanız dosyanızı isteyip bize mail olarak göndermeniz yeterli. Hazırlanma testi seçerek testleri sınav modelinde çözüp yanlışlarınızı da tekrar gözden geçirebileceksiniz. En iyi şekilde sınava hazırlanmanız için Ehliyet.fr sınavdan çıkan tüm soruları Türkçe seslendirmeyle hazırlamıştır. Sınava hazır hissettiğiniz zaman sınav rezervasyon işlemleri seçin. Size sınavdan 15 gün önce sınavın tarihi, yeri ve saati bildirilecektir. Sınava katılacak tercümanla irtibata geçmeniz için tüm bilgileri size vereceğiz. Kod sınavını başardıktan sonra istediğiniz sürücü kursuyla direksiyon sınavına hazırlanmaya başlayabilirsiniz.